听好多遍，小情歌都没得我们甜。咖啡是加菲的甜甜圈，咖啡喝惯了换你选。蓝色的天，背景色多银颗星照片。
Kalimera, kalispera, kalinita YouTube. Bugün felsefenin çok derinliklerine inmeden ama tamamen de dışına çıkmadan e, konuşabileceğimiz bir konu seçtim. O da yeraltı edebiyatı. E, nereden geldi bu fikir aklıma? Şöyle, Blogger'da yazılar yazıyorum bildiğiniz gibi ve e, felsefik yazılarım Blogger'da dert döktüğüm yazılara nazaran daha çok okunuyor. E, daha çok e, böyle bilimsel, sosyolojik ve felsefik yazılar öne çıkıyor ve daha çok talep görüyor Blogger'da diye düşünüyorum. YouTube'da öyle değil maalesef. YouTube'da vlog tarzı içerikler, konuşma tarzı içerikler falan daha çok talep görüyor. Bilimsel videolar daha da az talep görüyor. YouTube ve Blogger arasında da böyle bir ters orantı var. Felsefik metinlerim dediğim gibi Blogger'da daha fazla okunurken içimi döktüğüm yazılarım veya yeraltı edebiyatında en son bir yazı yayımladım. Bunlar oranla daha az okundu. Olsun, sağlık olsun. Ben yine de yeraltı edebiyatı türünde kendimi geliştirmek istiyorum. Çünkü e, felsefik metinler yazarken insan daha çok kendini kısıtlama yoluna gidiyor. Kendini sansürlüyor bazı noktalarda. Tabii bunu her türde eser verirken yapıyorsun. İster istemez yapıyorsun bunu. Çünkü e, tam olarak kestiremiyorsun okurlarından nasıl tepkiler alacağını, nasıl tepkiler alabileceğini. Bu şundan da kaynaklanıyor olabilir. Daha çiçeği burnunda bir <laughs> yazar olduğum için. Asıl konumuza geçecek olursak, bugün edebiyatın daha çok karanlık, provokatif ve sınırları zorlayan bir türü olan yeraltı edebiyatından bahsedeceğiz. Bu tür daha çok ana akımın dışında kalan, rahatsız edici, şok edici ve çoğu zaman toplumun görmezden geldiği konulara e, cesaretle dokunan eserlerden oluşuyor diyebilirim. Peki yeraltı edebiyatı tam olarak neyi hedefliyor? Hangi yazarlar bu türün öncüleri arasında? Ve özellikle Fight Club'ın yazarı olan Chuck Palahniuk gibi modern bir ustanın bu akımdaki yeri ne? Bugün bunlardan konuşacağız. Peki peki peki. Yeraltı edebiyatı nedir? Yeraltı edebiyatı genel olarak toplumsal tabuları yıkmayı, özellikle okuru rahatsız etmeyi ve kabul edilebilir olanın sınırlarını zorlamayı amaçlıyor. Genellikle bu tarz eserlerde şiddet, cinsellik, madde bağımlılığı gibi karanlık temalar işleniyor. Anti kahramanlar ve marjinalle, mar- marjinalleştirilmiş <laughs> karakterler oluyor.
E, distopik gerçeklik tasvirleri oluyor ve özellikle toplumun hipokrizisine yönelik sert eleştiriler içeriyor diyebilirim. E, bu tür yirminci yüzyılda patlak vermiş bir tür diyebiliriz. Patlak vermişten kastım, e, yirminci yüzyılda daha çok ortaya çıkmaya <laughs> başlamış bir tür. E, Charles Bukowski, Hubert Shelby gibi yazarlarla şekilleniyor yirminci yüzyılda. <laughs> Thomas Shelby. I am Thomas Shelby. <laughs> Bu tür eserlerde genel olarak e, iyi ve kötü bize direkt olarak iyi ve kötü olarak sunulmaz. E, daha çok bu e, kelimelerin, bu normların bulanıklaştığını görürüz. Ahlaki çöküşün ve bireyin yalnızlığının da derinlenmesine işlendiği bir dünya sunuyor bu tarz eserler bize. E, hatırlarsanız biz en başta şunu demiştik. Bu kanalda zorunda kalmadıkça iyi ve kötü kavramlarını kullanmayacağız. Ki bunu ben bütün takipçilerimi aşılayana kadar bu kavramları birkaç defa daha kullanacağım. Çünkü herkesin bu konu hakkında bilgi sahibi olmasını istiyorum. Saf iyi, saf kötü dışında felsefede iyi ve kötü kavramlarını kullanmıyoruz. Çünkü kullandığımızda genel olarak yanlış kullanıyoruz. Yeraltı edebiyatı eserlerinde de bu kavramların iyice bulanıklaştığını görüyoruz. Çünkü karakterler bize, karakterler ve olaylar aşırı absürt şekilde sunuluyor. Bu absürtlükle birlikte gelen de şöyle bir şey var. Neyin iyi, neyin kötü olduğunu ayırt edemiyorsun. Çünkü olaylar zaten çok absürt. Karakterler zaten birbirinden absürt. Genel olarak e, işlenen temalarda küfürle, sokak ağzıyla anlatıldığı için e, <laughs> dediğim gibi biraz önce de toplumsal normların zaten dışına çıkıyoruz bu tarz eserlerde. Ne kadar ahlak bekleyebilirsin, ne kadar iyiye yöneliş bekleyebilirsin. Bundan dolayı da iyi ve kötüyü bulanık bir halde görüyoruz. Biz Türkiye'de e, yeraltı edebiyatının öncüsü olarak Hakan Günday'ı tanıyoruz. Ama e, ondan önce yeraltı edebiyatının babası kim diye sorarsak çoğu kişinin vereceği cevap şu olur büyük ihtimalle: Chuck Palahniuk. Bu adam kimdir? Dövüş Kulübü'nün yazarıdır. Fight Club'ın yazarı. bin dokuz yüz doksanlardan itibaren bu geleneği sürdüren en önemli isimlerden biri Chuck Palahniuk. Dövüş Kulübü romanıyla kült statüsüne ulaşan Palahniuk, yeraltı edebiyatını modern okuyucuyla buluşturuyor ve Palahniuk'un eserlerinde genel olarak tüketim toplumunun eleştirisi yapılıyor. Dövüş Kulübü'nde e, IKEA kültürüyle buna çok fazla rastlıyoruz. Beden ve şiddet üzerinden kimlik arayışını anlatıyor.
Toplum normu, toplum normlarının absürtlüğünü işliyor. Özellikle Tıkanma eserinde bunu çok iyi bir şekilde görebiliyoruz. Karakterler zaten Tıkanma eserinde çok absürt. Ya yeraltı edebiyatında zaten e, absürt olaylarla karşılaşıyor ama Tıkanmanın yeri bende bir başka gerçekten. Bütün eserler bir yana, Tıkanma bir yana diyebilirim. E, normalde <laughs> bana favori kitabımı sorsaydınız Tıkanmayı okumadan önce ben birkaç tane kitap ismi verirdim size. Ve derdim ki hani e, okuduğum kaliteli eserlerin çoğunu beğeniyorum ve e, aralarından net bir şekilde seçim yapamam derdim. Ama Tıkanmayı okuduktan sonra favori kitabım Tıkanma. <laughs> Bunların dışında karanlık mizah ve beklenmedik plot twistlerde dikkat çekiyor bu tarz eserlerde, özellikle e, Chuck Palahniuk'un eserlerinde. Onun karakterleri genellikle kaybetmiş, öfkeli ya da kendini yok etme eşiğinde olan, sadece kendini de değil, kendini ve çevresini yok etme eşiğinde olan bireyler oluyor. Bu da yeraltı edebiyatının rahatsız etme misyonuyla tam olarak örtüşüyor. Şöyle ki, Tıkanmadan sonraki favori kitabın hangisi diye soracak olursanız büyük ihtimalle size Görünmez Canavarlar derim. Rahatsız etme misyonundan bahsettik. Karakterlerin ve olayların absürtlüğünden bahsettik. Ee, Görünmez Canavarlar da mükemmel bir eser gerçekten. Şöyle söyleyeyim. Ana karakterimizin abisi AIDS oluyor. AIDS hastalığından dolayı vefat ediyordu. Böyle. Bu da böyle küçük bir spoiler olsun. Ama böyle spoiler yedim, ben bu kitabı okumam tarzında düşünmeyin. Bu spoiler böyle daha çok okuma şevkinizi arttıracak, bu eseri okuma şevkinizi arttıracak bir spoiler. <laughs> Çok küçük bir bilgi bu. En normal olay bu olabilir kitapta. Böyle anlattım anlattım, biliyorum okuma şevkiniz çok arttı. <laughs> Peki diyorsunuz Esin, Yunan filozof, neden yeraltı edebiyatı okuyalım biz? Daha anlat, nedenleri sırala. Neden bu türü okuyalım? Çünkü yeraltı edebiyatı bize gerçekliğin çirkin yüzünü gösteriyor ve bu sayede bizi düşünmeye itiyor. Palahniuk şunu demiş: kitaplarım insanlara en kötü senaryoyu yaşattığında gerçek hayatta başlarına gelenler hafif kalır. Bu tür konfor alanımızı birazcık terk etmemizi, toplumun dayattığı rolleri de sorgulamamızı sağlıyor. İşte bu yüzden yeraltı edebiyatı okuyun. Ve benim Blogger'da paylaştığım, e, yayımladığım son metni de okuyun. O da çok güzel. Bakın hatta size bir alıntı okuyayım mı o metinden?
<clears throat> Başlıyorum. Para her şeyi satın alır kardeşim. Karakterini, omurganı, sözüm ona onur dedikleri süslü saçmalığı bile. Bir kere burnuna o para kokusu geldi mi, dünyanın en pespaye halini bile şeref madalyası gibi taşırsın göğsünde. Ya. <laughs> Sonra demişim ki, dinlememenin ve dinlenmemenin verdiği üzüntü gün boyu yorgunluk bahanesi oluyor üstümüzde. Tek derdimiz monoton yaşam değil, kompleks anlaşılmazlık aslında. Bu satırlarda küfür etmemem gerektiğini biliyorum. Ama sansürlü bir şekilde yapabilirim. <laughs> Devamını okursunuz artık. Bu arada bu tarz metinlerde sansür kullanılmaz genel olarak. Çünkü yeraltı edebiyatı kardeşim. Sokak ağzı bu. Fakat tabii bilemiyorsun insanların ne tarz tepkiler vereceğini. Bir de ilk defa dediğim gibi bu türde bir metin yayınladım. Ee, fakat en sonunda, metnin en sonlarında bir sürpriz var. Okuyun. Çok güzel. Ben kendi kalemime güvenirim kardeşim. Güzel şeyler yazıyorum ben. <laughs> Konumuza dönecek olursak, yeraltı edebiyatına edebiyatın asi çocuğu diyebiliriz. Ama aynı zamanda özgürlükçü ve dönüştürücü bir güce de sahip. Özellikle Chuck Palahniuk gibi yazarlar sayesinde bu ses günümüzde hala gürültüyle duyuluyor. Hakan Günday da almış bu gürültüyü devam ettiriyor. Yürü be aslanım. <laughs> Eğer e, bu tarz kitapları daha derinlemesine incelememi istiyorsanız yorum yapabilirsiniz. Mesela deyin ki Esin, tıkanmayı incele. Zevkle. Görünmez canavarları incele. Zevkle. Ee, bunu şey için yapamayabilirim bu arada. Ölüm pornosu gibi eserler için bunu yapamayız. O çok fazla olur. O çok fazla olur. Lütfen. <laughs> Ama e, ya onun için de yaparız. Hatta Marilyn Monroe'yu da falan araya katarız yani. Güzel olur. Evet evet. Oo, çok güzel fikir. Ben beğendim bunu. Evet efendim. Videomuzun sonuna geldik. Dediğim gibi hangi eserleri incelememi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. <laughs> Evet, güzel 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 video oldu. Bu içime sindi. Bir de seslendirmeyi arkadan yaptım ya. Ses kaydıyla yaptım. Daha rahat oldu böyle diye düşünmekteyim. Ses kalitesi de daha arttı diye düşünüyorum.
Böyle podcast tadında bir video oldu. Çünkü yani aslında videoda bir şey yok. Videoda konuşmuyorum. Arkada dursun diye koydum. Ha, ilk podcast deneyimim güzel oldu. Bu arada e, Fikir Fabrikamızda takip edebilirsiniz. <laughs> Orada arkadaşım kendince podcastler yayınlıyor. O da güzel. Güzel yani. Onu da tavsiye ederim. Ha, onun dışında eğer öneri istiyorsanız özellikle felsefeyle alakalı Fikir Fabrikamız dışında tabii ki de Stoik Yaşam. Tabii ki de Stoik Yaşam. Yani e, onun ekmeğini yiyin arkadaşlar. E, podcastleri kaydeden kişi bir akademisyen bildiğim kadarıyla ve gerçekten stoacılık hakkında çok tatlış, çok güzel bilgiler veriyor. E, beni bayağı bilinçlendirdi diyebilirim. Neyse, ayrılamıyorum. Uzun süre sonra e, video paylaşacağım için çok mutluyum. Kapatmak istemiyorum videoyu. Ama ve lakin her güzel şeyin bir sonu vardır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.